İlk başlığımız tabii ki kamuda taşıtlar konusudur. Ambulans, savunma güvenlik gibi alanlardaki zorunlu ihtiyaçlar hariç yeni araç satın almayı ve kiralamayı 3 yıl süreyle durduruyoruz. İhtiyaç fazlası olan veya ekonomik ömrünü tamamlamış taşıtları tasfiye edeceğiz. İlk olarak deprem riski olanlar hariç yeni bina alımı ve yapımını 3 yıl süreyle durduruyoruz. Mevcut kiralamaları da peyderpey sonlandıracağız. Dördüncü olarak doğal afet ve güvenlikle ilgili olanlar hariç yeni lojman ve sosyal tesis alımını, yapımını ve kiralamasını süresiz olarak kaldırıyoruz. Kamuda yeni kurumlar kurulmasının önüne geçecek, idareler arasındaki görev dağılımını gözden geçirerek mükerrer yapılanmaları önleyeceğiz. Bakanlıkların yurt dışı ve taşra teşkilatlarını faaliyet yoğunluklarını dikkate alarak gözden geçireceğiz. Birçok ilimizde Hazine Maliye Bakanlığı'nın hem defterdarlıkları var hem de vergi dairesi başkanlıkları var. Etkinlik için, verimlilik için bu ikisini birleştireceğiz ve milletimize daha iyi hizmet sunacağız. Hizmet içi eğitimler kamu tesislerinde yapılacak. Yani otellerde değil, sadece kamu tesislerinde yapılacak. İkinci olarak yurt dışı geçici görevlendirmeleri sınırlandırıyoruz. Temsil ve tanıtma ödeneklerinde %25 kesinti yapıyoruz. Devam eden yıllarda bu kesintili ödeneği baz alacağız. Dolayısıyla bu süreklilik arz edecek bir kalem. İkinci olarak uluslararası toplantılar ve milli bayramlar hariç gezi, kokteyl, yemek ve benzeri faaliyetler düzenlenemeyecek. Üçüncü olarak kamu kurumlarının ajanda, takvim, plaket, aşantiyon türü hediyeler vermesini yasaklıyoruz. Dördüncü olarak zorunlu haller hariç mobilya, tefrişat ve ofis donanımı gibi demirbaş alımlarını 3 yıl süreyle durduruyoruz. Ayrıca makine ve teçhizatlar ekonomik ömrünü tamamlamadan elden çıkarılamayacak. Son olarak kamu alımlarının DM Devlet Malzeme Ofisi aracılığıyla yapılmasını esas hale getireceğiz. Tabii ki istisnalar her zaman olacak ama esas bu kanaldan bu alımlar yapılacak. Deprem ve zorunlu harcamalar hariç mal ve hizmet alım ödeneklerinde %10, yatırım ödeneklerinde ise %15'lik bir kesintiye gidiyoruz. Bu kapsamda fiziki ilerlemesi %75'in üzerinde oturan yatırım projelerini, deprem riski nedeniyle gerekli olan yatırım projelerini, Kahramanmaraş ve Hatay depremleri sonrasında planlanan projeleri, tarımsal sulama başta olmak üzere Gıda arzını artıracak projeler, yeşil ve dijital dönüşüm ile OSB liman demiryolu bağlantı projelerini önceliklendireceğiz. Çünkü bütün bu bahsettiğim alanlar enflasyonla mücadelede bize katkı sağlayacak, ülkemizin rekabet gücünü artıracak, ülkemizde verimliliği artıracak alanlardan bahsediyoruz.